Herkese merhaba, Nefis Tatlar Durağı'na hoş geldiniz. Bugün ben sizler için memleketim Tokat'ın meşhur kül gömbesi ekmeği tarifini hazırlıyorum. Ekmeğimizin en önemli özelliklerinden bir tanesi de tuzsuz olması. Hamurumu tuzsuz yoğuruyorum. Malzemelerimi hazırladım. Hemen tarifime başlıyorum. Yoğurma kabımın içerisine 2 su bardağı ılık su ekledim. Üzerine yarım paket yaş mayayı da ekledikten sonra mayamız eriyene kadar çırpıyorum. Dilerseniz bir paket instant maya da kullanabilirsiniz. Mümkün olduğu kadar mayamız eriyene kadar çırpalım, hamurumuzun güzel kabarabilmesi için. Üzerine yarım çay bardağı sıvı yağ ekledim. Tekrardan çırpmaya devam ediyorum. Toplamda 7 su bardağı un kullanıyorum. Unumu yavaş yavaş ilave ederek karıştırmaya devam ediyorum. Her zaman belirttiğim gibi unun kalitesi ve markası değişkenlik gösterebilir. Bu yüzden kontrol eklemeye özen gösterelim. Seri bir şekilde unumu eklemeye devam ediyorum. Unumu da ekledikten sonra üzerine 2 yemek kaşığı dolusu yoğurt ekleyeceğim. 2 yemek kaşığı dolusu yoğurt kullanıyorum. Hamurumu yoğurmaya devam ediyorum. Hamurumuzun en önemli özelliklerinden bir tanesi de çok sert bir hamur olacak. Mümkün olduğu kadar sert bir hamur yoğurmaya özen gösterelim. Ortalama 7-8 dakika boyunca hamurumu yoğurmaya devam edeceğim. Bu tarif köylerimizde sıklıkla annelerimizin, ablalarımızın yapmış olduğu bir tarif. Çok eski yıllara dayanan bir tarif. Kül gömbesi ekmeğinin tarifi yıllar önce ateş üzerinde, kül üzerinde, odun külünün üzerinde veya tandırlarda yapılan bir ekmek türüdür. Mümkün mertebede tuzsuz yapılıyor. Hiçbir şekilde tuz kullanılmıyor. Yapmış olduğum ekmeğin en önemli özelliklerinden bir tanesi de doyurucu olması. Bu tarifi yıllardır yapıyorum. Açıklama kısmına tam not olarak ekliyorum. Bana güvenerek tarifimi deneyebilirsiniz. Hamurumu yoğurmaya devam ediyorum. Gördüğünüz gibi mümkün olduğu kadar bastıra bastıra, yumruklaya yumruklaya hamurumu yoğuruyorum. Her zaman belirttiğim gibi hamuru yoğururken zaman hiç önemli değil. Ne kadar çok güzel yoğurursak, uzun süre yoğurursak hamurumuz o kadar kaliteli, yani daha özleşmiş olur. Bu sayede yapmış olduğum tarifimi en güzel bir şekilde elde etmiş olurum. Hamurumuz kıvamını almaya başladı. Bu saatten sonra hemen hamurumu masanın üzerinde 2-3 dakika boyunca yoğurmaya devam edeceğim. Hamurumu yumruklayarak yoğurmaya devam ediyorum. Ortalama 1-2 dakika boyunca yoğurmaya devam edeceğim. Hemen yoğurmuş olduğum hamurumu yoğurma kabının içerisine alacağım. Mayalandırmak için bekleteceğim. Ortalama 35-40 dakika boyunca mayalanma işleminden geçecek.
Mayalanma işlemini ılık ortamda yaparsak eğer mayalanma işlemi daha kısa sürebilir. Mümkün olduğu kadar ılık ortamda mayalandırmaya özen gösterelim. Hamurumu yoğurduktan sonra üzerini streç filmle kapatıyorum. Ortalama 35-45 dakika boyunca mayalanmak için ılık ortamda bekletiyorum. Hamurumuz 35-40 dakika içerisinde mayalandı. Hemen sizlere seri bir şekilde nasıl güzel mayalandığını göstermek istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi hamurum gayet çok güzel bir şekilde mayalandı. Hemen seri bir şekilde içerisindeki hava kabarcıklarını söndürüyorum. Hamurumuzu mutlaka kabaca toparlayalım. Mayalanma işleminden geçtiği için içerisindeki hava baloncuklarının tamamen sönmesi gerekiyor. Hamurumu tekrardan masanın üzerine aldım. Yapışacağı için altına bir miktar un serpmem gerekiyor. Hemen seri bir şekilde hamurumun altına bir miktar un serpiyorum. Hamurumu toparlamaya devam ediyorum. Buraya kadar gelen arkadaşlarımdan her zaman olduğu gibi yorum kısmına emoji olabilir, çiçek olabilir. Hatta tarifim hakkında farklı fikirlerde bulunmak isterseniz benimle paylaşabilirsiniz. Toparlamış olduğum bezemin orta kısmından bastırarak büyütmeye başladım. Orta kısmının kalın olmaması gerekiyor. Orta kısmından incelterek büyütüyorum. Hemen kıyısına köşesine parmak uçlarımla bastırarak aynı şekilde, yani aynı ebatta büyütmeye devam ediyorum. Bu işlemi yaparken hiçbir şekilde merdane, oklava kullanmaya gerek yok. Parmak uçlarımla bastırarak hemen bezemi büyüttüm. Fırın tepsimin içerisine yağlı kağıt seriyorum. Büyütmüş olduğum bezemin tamamını içerisine ekledim. Parmak uçlarımla bastırmaya devam ediyorum. Kıyısının köşesinin aynı eşitlikte olması gerekiyor. Bu dengeyi sağlayabilmek için kalın olan kısımları bastırarak inceltiyorum. Ekmeğimi hazırladıktan sonra kaşık yardımı ile şekil veriyorum. Dilediğiniz aletle de şekil verebilirsiniz. Kaşığımın ucu ile hafif hafif bastırarak üzerine şeklini veriyorum. Ekmeğimiz bu şekilde de şahane olacaktır. Dilerseniz rulet yardımı veya bıçak yardımı ile üzerine de çizikler atabilirsiniz. Ekmeğimi hazırladıktan sonra soğuk fırında yaklaşık 20 dakika boyunca tepsi mayası yapacağım. Dilerseniz masanın üzerinde üzerine bir bez örterek de tepsi mayası yapabilirsiniz. Ortalama 20-25 dakika boyunca tepsi mayası yapmış olduğum ekmeğimin üzerine bir yumurta sarısını güzel bir şekilde çırpıyorum. Fırça yardımı ile ekmeğimin tamamına gelecek şekilde sürüyorum.
Bir adet yumurtanın sarısı yeterli gelecektir. Bol miktarda kullanmak isterseniz 2 adet yumurta sarısı da kullanabilirsiniz. Yumurtanın sarısını tüm yüzeyine gelecek şekilde sürüyorum. Görmüş olduğunuz gibi tüm yüzeyine gelecek şekilde kıyısına, köşesine bol miktarda yumurta sarısından sürüyorum. Üzerini çörek otu ile süsleyeceğim. Dilerseniz susam da kullanabilirsiniz. İşlenmemiş haşhaş da kullanabilirsiniz. Bol miktarda çörek otundan serptikten sonra ekmeğimi önceden ısıtılmış alt üst 180 derecelik fırında ortalama 35-40 dakika boyunca pişireceğim. Ekmeğimi fansız ayarda alt üst 180 derecelik fırında pişireceğim. Her zaman belirttiğim gibi fırın değişkenlik gösterebilir. Kontrollü pişirmeye özen gösterelim. Ekmeğim 10 dakika içerisinde kabarmaya başladı. Ortalama 25 dakika içerisinde pişecektir. Hemen sizlere 20 dakikalık süreci göstermek istiyorum. Balon gibi kabardı ekmeğim. Çok güzel bir şekilde altı ve üstü nar gibi kızarıyor. Aradan 30 dakika geçti. 30 dakika içerisinde ekmeğim pişti. Hemen pişmiş olan ekmeğimi seri bir şekilde tepsimin içerisinden çıkaracağım. Gördüğünüz gibi muhteşem bir şekilde ekmeğim pişti. Altı ve üstü nar gibi kızardı. Ekmeğimde hiçbir şekilde hamurlanma olmadı. İçi puf puf, dışı çıtır çıtır oldu. Ekmeğim daha sıcacık, elimi yakıyor. Sizlere de ne kadar yumuşak piştiğini göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi pamuk gibi oldu, yumuşacık. Sadece 3 malzemeyle pratik bir şekilde dakikalar içerisinde ekmeğimizi hazırladık. Hemen dilimlere ayırıp içerisinin ne kadar güzel piştiğini sizlere göstermek istiyorum. Üçgen şeklinde servis yapmayı tercih ettim. Dilerseniz kare kare şeklinde de kesebilirsiniz. Gördüğünüz gibi bakar mısınız, muhteşem bir şekilde ekmeğimiz pişti. Seri bir şekilde ekmeğimi dilimlerime ayırmaya devam ediyorum. Sıcacık sıcacık çayın yanında, çorbanın yanında enfes oluyor. Gerçekten muhteşem bir şekilde ekmeğimiz pişti ve hiçbir şekilde içerisinde hamurlanma olmadı. Dilimlemiş olduğum ekmeğimin içerisinin hemen seri bir şekilde sizlere göstermek istiyorum. Hamurlanma olmadığını, ne kadar güzel puf puf kabardığını.
Görmüş olduğunuz gibi harika bir şekilde ayrılıyor. Hamurlanma olmadı. Yıllardır yapmış olduğum bir tarif. Tarifime çok güveniyorum. Arkadaşlar, kanalıma hala abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Bugünlük de tarifimin sonuna geldim. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Afiyet olsun.